Muhtarımla Yakup Bey'le birlikte sağ olsunlar geldik. Burada Galata A Ş, Verusa Holding Galata A Ş'nin yok etmek, tahrip etmek istediği ormanlık alanda bulunan madencilik, antik maden sahasına girdik. Yani gerçekten ben Tokat'a gelmeden, yani Tokat'a daha önce de gelmiştim ama hani şehirde Erbaa'da toplantılarda olmuştuk. Sahaya bu böyle inmemiştim. Yani sahaya indiğimde e, dün yaylalara çıktık. Sakarat Boğal yaylalarının kenarından geçtik. Ondan sonra Kuyucak tarafına gittik. Bugün işte tekrar Kozlu'ya geldik. Kozlu'da antik maden sahasına çıktık. Yani bu doğal güzellik beni büyüledi. Yani muhteşem bir yer. Yani inşallah buraları bu yok edici, ben onlara zombileşmiş diyorum. Zombileşmiş, neyin ne olduğunu algılayamayan, gerçekten doğru bir şekilde karar ver, verebilme ve algılayabilme yeteneğini kaybetmiş madencilik şirketlerinden koruyacağız. Yani e, biliyorsunuz şeyde koronavirüs salgınlarının arkasından e, bilim insanları geçtiğimiz yaz e, korona e, ormanların kesildiği yerlerde koronavirüs e, koronavirüsün popülasyonunun, koronavirüs sayısının en az iki buçuk kat arttığını ve e, insanlara bulaşma riskinin de yüzde yetmiş arttığını e, tespit ettiler. Onun dışında iki bin on yılı ve öncesinde de, yani bu aslında ilk koronavirüs salgını değil, iki bin on yılı ve öncesinde de bilim insanları termik santraller, iklim değişikliği, madencilik faaliyetleri gibi çoklu multifaktörel ormansızlaşma gibi multifaktörel ekokırım faaliyetleriyle koronavirüslerin mutasyona uğradığını, değiştiğini tespit etmişler. Milyonlarca yıldır yaşayan, bizi hasta etme ve öldürme özelliği olmayan, daha önceden bizim bağışıklığımızın olduğu koronavirüsleri biz termik santrallerle, madenlerle, ormanları keserek değişikliğe uğratmışız, mutasyona uğratmışız ve mutasyona uğrattığımız koronavirüsler de şu anda insanları hasta etme ve öldürme özelliğini kazanıyor. Şimdi oradan hareketle ben şunu söylüyorum. Tıpkı iklim değişikliğinin ve madencilik faaliyetlerinin, ormanların kesilmesinin koronavirüsleri mutasyona uğrattığı gibi bir de kapitalizmin mutasyona uğrattığı insan zihinleri var. Bu şirketler de böyle zombileşmişler. Neyin ne olduğunu bilmiyorlar, algılayamıyorlar. Ha ama geçmişte yani burası, buradaki orman kesildiği zaman işte Kozlu, Çerkezfındıcak insanları siyanürle zehirlendiğinde, ormanı kesildiğinde, yaşam alanı ortadan kalktığında madenciler zarar görmüyordu. Paraları vardı. Ondan sonra çıkıyorlardı sırça köşklerinde, temiz su içiyorlardı, temiz yemek yiyorlardı, temiz hava teneffüs ediyorlardı. Zehirden, radya-, radyasyondan, siyanürden, şundan bundan etkilenmiyorlardı. Ama Madenlerin, termiklerin, ormanların kesilmesinin, iklim değişikliğinin yol açtığı bu koronavirüs salgınları tarihte ilk defa bu şirketlerin, kapitalist şirketlerin yaptığı ekokırım faaliyetlerinin kendilerini de etkilemesi sonucunu doğurdu. Koronavirüsün kimin burnundan gelip kimi öldüreceği belli değil artık. Allah bilir kimi öldürecek. Yani dolayısıyla artık o madencilik şirketleri de bilsinler ki buradaki ağacı kestiğinde, buradaki ormanı kestiğinde yaptığı şeyler nedeniyle, yaptığı işler nedeniyle oluşacak olan salgınlardan kendileri de etkilenebilir, kendileri de mefta olabilir. Kefenin de cebi yok ama herhalde bunların kefenin cebi var diye düşünüyorum ben. Veya biz bir cepli kefen mi diktirip göndersek ne yapsak? Yani herhalde çıkarttıkları altınları altınları öbür tarafa götürüyorlar. Yani onun dışında hani şu bölgede yukarıya çıktık işte şeyi gördük. O antik madencilik sahasını. Yani burada tahmin ediyorum burada bir arkeolojik e, sit alanı olarak ilan edildi zaten. Yani burada hemen Kültür ve Turizm Bakanlığı buraya bir el atıp burada e, iyi bir çalışma yürütülse dünya tarihini etkileyecek arkeolojik buluntular çıkabilir ki çıkacaktır muhtemelen. Muhtarım biraz önce anlattı. beş bin yedi yüz yıl öncesinden kalan Anadolu'daki ilk maden sahası. Böyle de bir alan. Ya bir taraftan doğa harikası bir yer, bir taraftan Anadolu'daki ilk maden sahası, bir taraftan şu anda Birleşmiş Milletler'in tespitlerine göre dünyada e, dilleri yok olmak üzere olan Çerkezlerin on bir köyünün olduğu bir alan. Ayrıca yani kültür mirası olarak da buranın ayrıca korunması gerekiyor. Ve şunu da belirteyim, yani birkaç yıl sonra eğer biz bu madencilere birkaç yıl daha ayak sürüp hani bunları işlerini yaptırmazsak birkaç yıl sonra şu gördüğünüz topraklar, şu gördüğünüz su kaynakları, bu gördüğünüz ormanlar altından petrolden daha değerli hale gelecek. Çünkü Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü artık kuraklık, açlık sinyalleri veriyor. Bu konuda raporlar yayınlıyor. Biliyorsunuz Rusya yani ülkemizde yani böylesine hani can eksen can biten der, biter derler bizim Çukurova'da. Böyle toprakların, böyle doğal zenginliğin olduğu bir memlekette tarım alanlarındaki tahribat nedeniyle, to-, çiftçinin, köylünün yoksullaştırılması nedeniyle ülkemiz dışarıdan ithalat yapar hale geldi. Bizim ithalat yaptığımız, tarım ürünü ithal ettiğimiz ülkelerden birisi de Rusya'ydı. Rusya'dan biz buğday ve arpa ithal ediyorduk yıllardır ve Rusya yaklaşık üç ay önce Türkiye'ye buğday ve arpa ihracatını durdurdu. Sebebi küresel iklim değişikliği nedeniyle Birleşmiş Milletler'in çaldığı alarm zilleri. Dolayısıyla bizim çocuklarımızın yaşayabilmesi için bu ağaçları, bu toprakları, bu su kaynaklarını gelecek nesillere temiz olarak bırakmamız gerekiyor. Ve e, bu süreçte bizim yapabileceğimiz, elimizden gelen her şeyi de Allah bize güç ve ömür verdiği sürece yapacağız inşallah. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.